Selamünaleyküm arkadaşlar. Samet Mert kanalına hoş geldiniz. Edirnekapı Kuş Pazarı'nın ilk bölümüyle sizlerleyiz. Bayramım bitti. Pazar günü fazla bir kalabalık yok. Saat aşağı yukarı on civarı ama pazar bayağı boş. Yani daha öncekilere bakış yüzde otuz boş diyeyim, yüzde altmış, yüzde yetmiş dolu. Tatil dönüşü normaldir. Biz gene hemen bir iki bölüm çekeceğiz. Cuma günü akşamı inşallah canlı mezatımız olacak arkadaşlar. Herkesi oraya bekleriz. Ayın yedisinde Cuma akşamı nasipse oraya herkesi bekleriz. Allah'a emanet olun diyelim. Hemen fiyatları sormaya başlayalım. Güzel bir dolapçı var. Dolapçı ne kadar patron? Dolapçı var. Mardinler var. Şuraya geçelim. Orada muhabbet ediyorlar. Arka ense kelebekler, tel kuyruklar. Çok güzel bir kümes almış.
Rakının ağ babası diyorum abi. Beylerbeyi göbek. Rakının ağ babası biliyor musun? Çok iyi rakı. Çok iyi rakı.
Kelebekler ne kadar abim? Kaçtan?
Abi değişiyor takım üç yüz dört yüz.
üç yüz dört yüzden başlıyor.
Charlie ne yapıyorsun lan? Yok.
üç yüz dört yüzden başlıyormuş arkadaşlar. Arka enseler, arka, arka tepe tel kuyruklar.
Ben yeni rakı zaten kolay kolay içmiyorum. Yeni rakı ismi yok abi. Ben şey içiyorum. Yeşil Efe var ya. Bir rakı içtim yeşil Efe.
Hepsi tertemiz, pırıl pırıl. Bir çift Adana var mavi. Bu Adanalar ne kadar Kadir Baba? iki yüz elli lira takımı. Beyazlar.
Beyazlar
Be beyaz, beyaz çok güzel duruyor. Gelin gibi duruyor namus.
Hepsi iki yüz lira. Kuşlar. Bakmak serbest. Ekmek arası iki yüz lira, hepsi iki yüz lira. sekiz tane kuş var. Hepsi iki yüz lira.
Şöyle. Mardinler ne kadar Kadir Baba? Kaçtan başlıyor?
Kuşuna göre değişiyor ya.
Kaçtan başlıyor?
En kötüsü yüz lira, yüz elli lira.
En kötüsü yüz liraymış arkadaşlar.
Abi bir tane Arap var burada bak tek.
Ama o kostüme de benziyor. Oyun var mı onda?
beş yüz lira. Yok.
Değil mi?
Kostüm.
Baba buna kostüm ne diyor? Abi.
Biraz bir iri arkadaşlar, belli zaten.
Kendimi almayacağım ha. Başkası vallahi şimdi telefon etti ona ben.
En kötüsü.
Ben beğen, yani ben
E o onu anaç kuşlarda da oluyor o hastalık yani. Yavru şart değil. Ana, anaç kuşlarda da hastalandı mı o da çok su içiyor. Ateş var zaten. Su ısınıyor yani.
Evet, Samet Mert kanalına hoş geldin.
Evet abi, hoş geldik, hoş bulduk. Ne kadar tip yavrular? Ne yapıyorsun abi?
Sağ ol kardeş, sen nasılsın?
İyi şükürler olsun. Tip yavrular yüz elli lira arkadaşlar.
Tane tane yüz elli.
Tabi bunlar daha da kapatacak. Böyle kalmazlar. Sapsarı olurlar. Şu erkek gibi mi oluyorlar, daha sarartıyor mu?
Sarartıyor onlar.
Değil mi? Daha <coughs> yavru da.
Bunlar hep yavru ya. Yeni yeme düşmüş yavru bunlar.
Uçurmak isteyenler pırıl pırıl, tertemiz. Sadece kafa yaparlar.
Bunun fiyatı ne kadar?
Sarı erkek.
O iki yüz elli lira kardeşim. Dişi o. Anaç. Garanti bir dişi.
Yavrular ne kadar?
Yavrular tane yüz elli. Seçmece.
Merhaba Orhun. İyi misin?
Bereketli olsun abi, kolay gelsin. Tipler çok güzel, tek kafa yüz elli.
Gibi tip diyorsun ya. Tam uçurmalık olmuşlar var ya. Mermi gibiler yemin ediyorum.
Güzel uçarlar arkadaşlar. Tipleri biliyorsunuz. Sağlıklı kuş gene ne kadar güzel duruyor, kendini belli ediyor. Yaşar abi, bu çirkin ne kadar? Çirkin beş yüz lira. Bu şekeri. Bunlar da güzel oynuyor eski soylar. Beyazlar. Ey maşallah. Takımı bin lira varmış arkadaşlar. bin beş yüz lira varmış. Beyaz.
Ama senin ismini verenlere yüzde elli kontenjanla.
Şey. Eyvallah abi, çok sağ olasın. Bursa bir tane kalmış. E, hepsini eritmişim, bir tane kalmış numunelik. Evet arkadaşlar.
Ya bir adam böyle tezgah hiç üşen, hiç hiç üşenmeden her hafta burayı bu kadar tezgah kurar mı arkadaşlar? Yaşar abim şu tezgahı da çok seviyorum. Hiç üşenmeden her hafta böyle gösteri kafeslerini buraya taşıyor tek tek. Altına da yapmış tahtalarını. Burada da bakın. Normalde böyle bir salmaya belki otuz tane kuş koyarlar. Ama altı yedi tane kuş koymuş. Altındaki talaş her hafta değişiyor. Böyle titiz abilerimi çok seviyorum. Bereketli olsun diyelim inşallah. Kolay gelsin. Evet. Bango. Çok güzel bangolar. Çekik gözlü Çinliler.
Abi bunlardan başla sen. Sen bunlara da başla. Sende merak var. Bunlara da başla.
Bir buçuk sene uğraştım. Mehmet abiden aldım. iki tane yavru aldım.
Abi işte önemli olan evet, yavru alması zor.
Meziyeti zaten o.
Ama işte bunun da keyfi başka yani.
Çok zor. Çok güzeller.
Zor olanla uğraşmanın keyfi başka.
Çok güzel de. Ne kadar abi sarılar?
İkişer lira.
Tane iki bin lira. Tane iyi.
Baskayı verdiniz mi kırma baskayı? Bir baska vardı.
Evet. Hepsi gitti abi.
Hepsi kalmadı. Ne besliyorsunuz şimdi?
Kuş. Ben mezat yapıyorum ya canlı.
Ha, ha canlı mezatı yapıyor.
He. Kalmıyor abi, gidiyor. Bu hafta kalmasa bir dahaki hafta gidiyor mutlaka.
Bir şey kalmadı diyor ha.
Bangolar az gidiyor mezatta ya.
Abi daha hiç çıkarmadım ya. Hani böyle kalitelisi.
Baska vardı orada.
Öyle diyeyim ben sana.
Baska vardı, verdim.
Evet arkadaşlar, burası da filolar. Bu filolar ne kadar abi? Filolar. Siyah siyah. Siyah iki yüz elli. Bu ispir mi böyle? İspir mi? Bu ispirler de çeşit çeşit oluyor herhalde. Boyları falan filan hepsi değişiyor. Kaldıramıyor. <laughs> Salmadan kaldıramıyor. Hiç çıkarma çıkarma. O belli zaten.
Bir tane var öyle bayrak güzel.
Şöyle bir
Bir tane var. Parlak. O da benim erkek gibi, o da iyi, o da iyi, o da iyi. Ama o bilmiyorum ne yaptı.
şuraya bak. Belli zaten. Tavuk gibi ya.
Öldürüyor ya kaçırıyor.
Duruyor diyor kuşlar sen diyor karşı duruyor diyor.
Salmanın yarısını kapladı neredeyse.
O en, en son aldı, o duruyordur canım onu bir bir.
Şöyle dur, hiç kıpraşma, bir fotoğraf alayım.
Yo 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 benim kuşlar duruyormuş ya.
Ha duruyor mu?
Bu ne kadar böyle? Bu ne kadar fiyat abi? Ben ne diyorlar? <laughs> biz biz yiyici abi. <laughs> Biz çekici abi. iki yüz elli. üç yüz elli. Görüyorsunuz arkadaşlar. Emeklerine sağlık abi. Kolay gelsin. Biz çekici abi. Faruk abinin kümese bakacağız.
Selamünaleyküm. Abi yaşıyor musun? Ben de seni orada arıyorum, baktım.
Ben bile baktım o tarafa, göremedim dedim gelmemiş.
Bir şey çözemiyorsun be.
Şöyle.
Bora. Gel bak sen seversin gel.
Kırmızılar ne kadar Faruk abi?
Kaç para?
İkisi de erkek.
Bizim kuşlar.
Onlar ne kadar? Sarılar takım üç bin liraymış arkadaşlar.
Esenler demeyi biz kim bilir? Her kümeste
Bunlar Bulgar mı Faruk abi?
Kaç para vereceksin sana bir tane Bulgar?
Bulgar değil mi?
O pazarlama kaç sormuş? Kaç para dedi açık? Ben sana hazır
Toprağı erkeği gördün mü? Bak güzel erkek var bir tane.
Dün verdim bir tane bir lira.
Eskilerden.
Yok işte, sekiz verdim.
Eskilerden.
beş yüz lira veririm.
Topu alalım bunu sana.
Güzelliğim. Vallahi. Uçurtacağım zevk yapacağım.
Güzel abi.
Var mı beş
Uçurtacağım zevk yapacağım.
Faruk abi bereketli olsun, kolay gelsin. Evet, değişik. Dolapçılar ne kadar Şenol abi?
Şuna yüz lira istiyoruz, ikili mi? Öteki yetmiş.
yüz liraymış arkadaşlar. Bursa'ya ne diyoruz? Bursa üç yüz liraymış arkadaşlar.
Yavru
Gitti geldi üç yüz elliye verdim ikisini. İster al ister alma dedim anasını. Ya hadi git abi. Sen biraz sen şeyin yanında ilaçlardan al gel bir tane.
Yasin ya.
Bir tane bir vali aldım. Postaları ver bana.
Şöyle arkadaş. Tezcan bu bangolar ne böyle ya?
Güzel kanka. Bir tanesi takımları iki bin lira. Bu tek dişi bir buçuk lira. Posta yavrular tane yüz lira.
Posta yavrular tane yüz lira.
Hünkârı elli lira. Mardin yüz lira.
Hünkârı elli liraymış.
Çok iyi oyunlu.
Mardin yüz lira.
Yaşar istiyor musun oyunlu? Çok güzel. Sen bilirsin. Sonra dersin ana satayım.
Bir buçuk lira.
Herifin yirmi tane kupası var. Gel işte gel. Reklam yapıyoruz. Samet bizden.
Bir buçuk lira diyor bango diyor. Ama çikolata kuyruk çok güzel. Şöyle yakınlaştıracağım arkadaşlar, bir kafaya bakın. Anlayacaksınız demek istediğimi. Sadece biraz kirli. Normaldir. Bunlar geçen hafta da yanlış hatırlamıyorsam beş yüz altı yüz lira mı ne demişti abi bunlara.
Kelebekler, Mardinler, postalar.
Hala duruyor hepsi.
Tane seksen çifti yüz elli. Tane seksen çifti yüz elli. Satalım da.
Evet, dediğim gibi arkadaşlar yine tane dört yüz lira diyor. İyi para istiyor. Biz takımlarını üç yüz elli. Tane dört yüz lira diyor. Evet arkadaşlar. Şöyle de şöyle de çekeyim. Burada birinci bölümün sonuna gelelim. Cuma günü akşam mezatta görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.